Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. iki bin yirmi beş yılı için Y K S sınav sonuçlarımız an itibariyle açıklanmış bulunmaktadır arkadaşlar. ÖSYM bizlere bir sürpriz yaptı. Normalde sonuçlarımız yirmi iki Temmuz'da açıklanacaktı. Fakat an itibariyle sonuçlarınıza sistem üzerinden ulaşabilirsiniz. İlk tercihler için sıralamalar bizler için belirleyici olacaktır arkadaşlar. Ek yerleştirmelerde süreç değişiyor. Ben her aşamada gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdilik sizler sonuçlarınıza bakın, yeterli olacaktır. Sınavlara ilişkin sayısal bilgiler de bizlerle paylaşıldı. İlgili alana tıkladığımız zaman Y K S sınavı için sayısal bilgiler bizlerle paylaşılmış olacaktır. Bu alanda sınava giren aday sayıları bizlerle paylaşılıyor. Bizler için önemli olan ortalama ve standart sapmalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Sizler bu alandan da değerlendirmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kaç puana hangi sıralama geldi, hangi bölümü tercih etmeyi düşünüyorsunuz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Süreci başından sonuna kadar birlikte yürüteceğiz arkadaşlar. Ben her aşamada gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Bu nedenledir ki kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Süreç hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun. Umuyorum ki emeklerinizin karşılığını almışsınızdır. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.